Prostatın oluşum, yani prostatın büyümesinin sebepleri arasında halk arasında bilinen bazı yanlışlar var. Örneğin ayakta işemenin prostatı büyüttüğü zannedilir. Bu bilgi doğru değildir. E, ayakta işemenin mesanenin içini boşaltmayı tam olarak sağlamadığı için sağlıksızdır. Yoksa e, prostatla bir ilişkisi yoktur. E, biz e, bunun nedenleri içerisinde aslında idrar tutma hadisesi prostatı büyüten bir olaydır. Yani bir kişinin idrarını yapmayı erteliyor olması, şu anda ekran başındaki bir izleyicimizin e, idrarı varken ya ben bunu da dinleyeyim sonra dalıyor. Çünkü idrar yapma refleksleri per, düzgün olarak belirli saatler içerisinde gelir. Tıpkı iştah gibi gelir. Yani bir kişi idrarını ertelediyse bir dahaki idrarını yapma duygusu iki saat sonrasına kadar ertelenebilir. Dolayısıyla kişi ertelendikten sonra o anda ihtiyacı görmemişse bir dahaki ihtiyacı dört beş saatte ertelenebilir. Dolayısıyla e, bu tam olarak e, kişinin idrarını fark ettikten sonra ilk fırsatta e, bu konuda
İşte dünyanın en çok satılan tıraş makinesi. İşte satış rekorları kıran T dokuz profesyonel tıraş makinesi. Su yok, sabun yok, jilet yok. İster usturayla keser gibi sakal tıraşı olun, ister saçlarınızı kesin, ister vücut kıllarını alın. Yüzünüzde kızarıklık yok, kaşıntı yok. Kendi evinizin berberi olun. Bir defa alın, yıllar boyunca kullanın. T dokuz profesyonel şarjlı tıraş makinamız tüm dünyada berberler ve kuaförler tarafından en çok kullanılan makinalardan birisidir. Jilet gibi keskin bıçakları sayesinde usturayla olmuş gibi pürüzsüz sakal tıraşı olabileceksiniz. T dokuz tıraş makinamızda ense ve favorilerinizi düzeltebilir, bıyık ve sakallarınıza şekil verebilir, değişik tarak uçları sayesinde sıfırdan dört numaraya kadar saç tıraşı olabilirsiniz. Kabloyu dahi kolaylıkla kesen tıraş makinesi, yüzünüzdeki ve saçınızdaki en sert kılları bile çok büyük bir rahatlıkla keseceksiniz. Kendinizin ve ailenizdeki diğer kişilerin saçlarını kısaltabilir, yanlarına ve favorilerine şekil verebilir, ense ve kulak tüylerini kolaylıkla temizleyebilirsiniz. T dokuz tıraş makinesi.
e, ihtiyacını gidermesidir. Özellikle okul çağlarında bu terbiyenin verilmesi çok önemli. Çünkü özellikle erkek çocuklarının, yani daha çok bu problemi kız çocuklarında yaşasak da erkek çocuklarının okulda tuvaletleri kirli bulduğu için tuvalete gitmediği görülüyor. Bu tuvalete gitmediğinde erteliyor, erteliyor, erteliyor. Artık daha henüz çocuk yaşlardayken e, prostatı zorlayan davranışlar gösteriyor. Sonraki ileriki yaşlarda da biz bunu bir sorun olarak e, karşılaşıyoruz.
Evet. Ee, bir kez daha hatırlatıyorum.
Prostat hastalıkları özellikle. Prostat bir organ. Mesela biz diyoruz ya bende kalp var. Kalp de bir organ ama kalp hastalıkları diye nitelendiriliyor. Bu da bu şekilde prostat erkeklerde olan bir organ. Hocamız anlattı prostatın e, ne olduğunu. Bunda gözüken rahatsızlıklar prostat hastalıkları olarak nitelendiriliyor. E, prostat hastalıklarıyla alakalı sormak istediğiniz